Sizin siteniz olan Sobu Akademi'ye hoş geldiniz. Sorular burada nokta com. Sizin siteniz.
Selamun aleyküm. Rabbi yesir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, ilmihal derslerimize abdest konusuyla devam ediyoruz. Abdestin Arapçası vududur. Sözlükte temizlik ve güzellik anlamına gelir. Namaz kılmak için abdest almak şarttır. Abdestsiz namaz sahih değildir. Abdestle ilgili Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbi Maide altıncı ayetinde şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Namaz kılmaya kalktığınız zaman yüzlerinizi, dirseklerinize kadar ellerinizi ve başlarınıza meshedip topuklara kadar ayaklarınızı yıkayın. Abdestte yıkanması gereken organlarda suyun deriye ulaşmasına engel olan hamur, mum gibi şeylerin giderilmesi gerekir. Suyun geçmesine mani olacak şekilde tabaka oluşturan oje ve boya da aynı hükümdedir. Suyun geçmesine engel olmayan kına ile boyacının tırnağında kalan boyalar zarurete binaen abdeste mani değildir. Parmaklar arasında suyu geçirmeyecek şekilde bitişik ise suyun parmakların arasına ulaştırılması lazımdır. Parmakta bulunan dar yüzün hareket ettirilerek suyun altına ulaşması sağlanmalı. Abdest aldıktan sonra saçlar tıraş edilse başa yeniden meshetmek gerekmediği gibi abdest aldıktan sonra sakal, bıyık ve tırnakların kesilmesi durumunda da bunların tekrar yıkanması lazım gelmez. Abdestin farzları dört tanedir. bir. Yüzü bir kere yıkamak. iki. Elleri ve kolları dirseklerle beraber bir kere yıkamak. üç. Başın dörtte birini meshetmek. Dördüncüsü ise ayakları topukları ile beraber bir kere yıkamaktır. Abdestin sünnetleri. Abdestin başlıca sünnetleri şunlardır. Abdeste başlarken önce elleri bileklere kadar yıkamak. Abdeste yüzü besmele ile başlamak, niyet etmek, niyet kalp ile olur. Dil ile niyet ettim Allah rızası için abdest almaya demek müstehaptır. Abdeste başlarken veya daha önce dişlerini fırçalamak veya misvak ile temizlemek. Ağzına üç kere su alıp her defasında boşaltmak, ağza su almaya mazmaza denir. Burnuna üç defa su çekmek, buna istinşak denir. Ağza ve burnuna suyu iyice çekmek, şöyle bir durum vardır ki abdest alan kimse oruçlu değilse suyu ağzında çalkalar ve suyu burnuna iyice çeker. Eğer oruçlu ise boğazına su kaçıp orucun bozulma ihtimaline binaen ağzına ve burnuna su alırken mübalağa etmez. Abdeste sıraya riayet etmek, kolları ve ayaklarını yıkarken önce sağdan başlamak, yıkanan her organı üç kere yıkamak, elleri ve ayakları yıkamaya parmak uçlarından başlamak, elleri ve ayakları yıkarken parmaklarını hilallemek, başın tamamını meshetmek, buna kaplama mesh de denir. Başın dörtte birini meshetmek farzdır. Tamamını meshetmek ise sünnettir. Kulakları meshetmek, boynu meshetmek, abdest organlarını yıkarken iyice ovmak, abdest organlarını ara vermeden yıkamak, Bu şekilde sayabiliriz. Abdestin mekruhlarına gelirsek, birincisi suyu israf etmek, yani suyu gereğinden fazla kullanmak ve bir organı üç defadan çok yıkamak. İkincisi suyu gayet az kullanmak, suyu mesh eder veya yağ sürer gibi az kullanmak veya üç kere yıkanması gereken organı üç defadan az yıkamak. Üçüncüsü suyu yüzüne ve diğer organlarına hızlı çarpmak. Dördüncüsü bir ihtiyaç olmadıkça konuşmak. Beşincisi ihtiyacı yokken abdeste başkasından yardım istemek. Altıncısı ise temiz olmayan yerde abdest almaktır. Abdesti bozan durumları da şöyle sıralayabiliriz. Birincisi ön ve arkadan sidik, pislik ve yel çıkması, vücudun herhangi bir yerinden kan ve irin akması, ağız dolusu kusmak, yatarak, yaslanarak veya bir şeye dayanarak uyumak, bayılmak, delirmek, sarhoş olmak, namazda gülmek. Namazda gülme konusunda şöyle bir durum vardır arkadaşlar. Eğer yanındaki kimse işitecek derecede sesli gülünürse hem abdest bozulur hem de namaz bozulmuş olur. Kendi duyacağı kadar gülerse sadece namaz bozulur. Tebessüm etmek ise yani gülümsemek abdesti ve namazı bozmaz. Abdesti bozmayan durumlar ise birincisi ön ve arka hariç vücudun herhangi bir yerinden çıkıp olduğu yerde kalan, etrafa yayılmayan kan. İkincisi bir yaradan kan akmaksızın et parçası düşmesi. Üçüncüsü yaradan burun ve kulaktan kurt düşmesi. Dördüncüsü ağız dolusundan az kusmak. Beşincisi balgam tükürmek. Altıncısı pıhtı halinde kan parçası kusmak. Yedincisi kullanılan diş fırçasında dişler arasında sokulan kürdanda veya ısırılan bir şeyde görülen fakat akmayan kan bulunması. Sekizincisi bir hastalık sebebiyle olmayıp ağlamak ve gülmekten dolayı akan gözyaşı. Dokuz. Parmak aralarındaki pişinti. On. Dizüstü veya bağdaş kurarak oturup uyumaktır. Abdestin çeşitleri. Üç çeşit abdest vardır. Birincisi farz olan abdest. Abdesti olmayan kimsenin namaz kılmak, tilavet secdesi yapmak ve Kur'an-ı Kerim tutmak için abdest alması farzdır. İkincisi vacip olan abdest. Abdesti olmayan kimsenin Kabe'yi tavaf etmek için abdest alması vaciptir. Üçüncüsü ise mendup olan abdest. Daima abdestli bulunmak, her namaz vakti için abdest almak, abdestli olarak uyumak, abdesti varken tekrar abdest almak da menduptur. Abdestsiz yapılmayan işler, birincisi namaz kılmak, ikincisi Kabe'yi tavaf etmek, üçüncüsü Kur'an'a el sürmek. Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz el sürülmez, lakin ayrı bir kap veya kılıf ile tutulabilir. Değerli arkadaşlar, abdestsiz bir kimse ezbere Kur'an okuyabilir. Ayrıyetten Müslüman olmayan bir kimseyi isteği halinde hidayete ermesi ümidiyle Kur'an-ı Kerim ve dini bilgiler öğretilebilir. Üzerinde Kur'an-ı Kerim'den bir parça veya Allah'ın isimlerinden biri yazılı olan parmağındaki yüzük ile helaya girmek mekruhtur. Üzerinde Kur'an yazılı olan şey cepte olur veya bir şeye sarılı bulunursa bununla helaya girmek mekruh olmaz. Abdestsiz olan kimse kalem ile Kur'an sayfalarını çevirebilir.
Abdest konusunu bitirmiş bulunmaktayız. Rabbimin rızasını kazananlardan olmak dileğiyle Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.
Çok değerli kardeşlerim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yüklediğimiz videoların size anında gelmesi için bildirim zilini açmayı unutmayın.